Arkadaşlar, saygıdeğer aboneler, selamünaleyküm. Konya'dayız.
Sağ olun Erdem, çok teşekkürler. Mustafa, sen neler söylersin?
Bizden beraber geldik.
Biz buraya geldik.
Konya'da önce boru kaldıracak, kaldırmadılar, izin vermediler.
Aslında hepimiz kazandık.
Biz de boru çözümü bulduk. Boruları atacağım ben size. Şimdi Türkiye'nin gündeminde olan pembe traktörümüz. Tumasanımız ve Yavuz'umuz var. Burada arkadaşlar çok kalabalık, çok ilgi gören bir yer. Ağacık. Nihat'tan Doğukan röportaj veriyor şu an.
Yoğun bir ilgi ve talep var. Herkese teşekkür ediyorum geldikleri için. İyi olan diliyorum. Başarılar.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi 10 dakika içerisinde arkadaşım bizi uyardı şimdi. 10 dakika içerisinde sosyal medyadayız. Agro TV Turkey hesabına giriyoruz ve Instagram'da açılan oylamaya en beğendiği traktörün oylamasını hepinizden rica ediyoruz.
Nihat.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Mikrofonumuza çıkarsın mı Osman Bey?
Bütün fenomenler, bütün şeyler burada arkadaşlar.
Evet. O zaman sağ baştan Doğukan'la başlayalım. Sevgili Doğukan, bir anda bana eşlik ediyor. Teşekkür ediyorum sevgili ortak.
Tam da röportaja denk geldik ha.
Arkadaşım biraz müsaade.
Ya arkadaşlar böyle işte bizim borcular nerede borcular? Ama iyi yapmışlar ya motoru. Drone neyim uçuruyorlar da bilmiyorum ne olacak ha şu.
Şarj alabilir miyim ben? Benim şarj. Termik santral lazım bize.
<laughs> Benim lazım size.
Hem harbi hem marbi. Şeyler de batarya olarak kullanabiliyor.
He onu şey olarak kullanabiliyorum, haberim var ondan. Arkadaşlar işte çok kalabalık. Yani ilgi çok büyük. Yani Nihatgil'e, traktörlere bayağı ilgi büyük. Arkadaşlar daha başarılı olurlar inşallah. Sosyal medyada aynı platformda çalışıyoruz. Yani aynı platformda çalışıyoruz. Ama yapmışlar ya. Vallahi. Doğan.